Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arazi deneylerinden bahsediyorduk ve SPT deneyi ile korelasyonlara geldik. Genellikle yapılan şey, arazide deney yapıyoruz, laboratuvarda deney yapıyoruz ve bu ikisi arasında bir ilişki arıyoruz. Bunu aramamızın sebebi de arazi deneylerinin bir takım avantajları var. Laboratuvar deneylerinin bir takım avantajları var ama dezavantajları da var. Dolayısıyla birbiriyle hiçbir zaman üst üste örtüşmeyecek değerler bunlar ama birini yaptık, birinden diğerini bulabilir miyiz acaba? Bir kontrol edelim kendimizi gibi bir takım korelasyonlar bulmaya çalışıyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi kil zeminler için yapılmış ve CU değeri, yani kohezyon değeri, drenajsız kohezyon değeri. Aslında laboratuvarda drenajsız kohezyonu serbest basınç ya da 3 eksenli basınç deneyinden hesaplıyorduk. Burada arazide N SPT deneyi yaptık. SPT'den nasıl bulunur? Run cevabı mesela Strat 1971 tarafından CU kohezyon eşittir N SPT N değeri çarpı K diye bir katsayı. Burada N'in altında herhangi bir indis yok bakın. Demek ki bu araziden direkt 30 santimetre giriş için vuruş sayısı. Direkt bunu almışız. Ham SPT değeri. K neymiş? K'ya da demiş ki 3,5 ila 6,5 arasında değişen ve kilopascal şeklinde bir sabit sayı. Ortalama 4.4 kilopascal alıp N ile çarparsanız o kil için, oradaki kil için CU değerini, drenajsız kayma gerilmesi değil, kayma mukavemeti değerini buradan tahmin edebilirsiniz. Ama hatırlayın, tau F eşittir CU artı sigma çarpı tanjant fi idi. Şimdi burada fi suya doygun killerde 0 olduğu için burası gitti. Sizin kayma mukavemetiniz bu oldu. Zeminin kayma mukavemeti bu. Benzer şekilde Hara ve diğerleri 1971 çalışmasında ise bu sefer N60'ı kullanmışlar bakın. Bundan farklı. N60'ın 0,72. kuvveti çarpı 29 demiş. Yine kilopascal cinsinden size CU'yu veriyor. Dolayısıyla siz burada mesela aynı noktada bir N60'ı bir de şu üstteki veriyi kullansanız farklı CU'lar bulacaksınız. Laboratuvarda aynı noktada deney yapsanız CU'yu bir Yine farklı bulacaksınız. Burada yapmanız gereken işte bu sizin tecrübelerinize dayalı, bilginize dayalı bir karar vermeniz. En düşük değeri alabilirsiniz tabii CU'da. Tabii en düşük değeri aldığınız zaman ne olacak? Bu düşerse mukavemetiniz zaten CU. Direkt o zaman bu sayı yani. Değil mi? TOF'iniz çok düşük olacak. Ne olacak? Kayma mukavemetiniz çok düşük olursa zeminin kayma mukavemeti çok düşük. Ne gelecek başınıza? Yapınızın temel boyutlarını büyütmek zorundasınız. Derin temel yapabilirsiniz. Zemin iyileştirme. Ne bunların hepsi? Bunların hepsi ilave maliyet getirecek. Dolayısıyla bunların hepsini göz önüne almanız gerekir. Bir şey daha göz önüne almanız gerekir. Başta söyledik SPT deneyinde. SPT deneyi aslında kum zeminler için geliştirilmiş bir deney. Bakın burada ne diyor? Killerin dirençsiz dayanımı. O zaman burada çok dikkat etmek lazım. Yani burada bulacağınız killer için geliştirilen bir deney değil bu. Dolayısıyla korelasyonlar böyle çok yüksek R kare değerlerinde değil. Onun için mutlaka laboratuvar deneyleriyle bunu desteklemek gerekiyor. Yine benzer şekilde aşırı konsolidasyon oranı ile ilgili bir korelasyon önerilmiş. SPT burada ne bakın N60'a dayalı olarak önerilmiş. Buradan da aşırı konsolidasyon oranı tahmin edebilirsiniz diyor. Aslında biz aşırı konsolidasyon oranı nasıl tahmin ediyorduk? Konsolidasyon deneyi yapıyorduk. Konsolidasyon deneyi laboratuvarda yaklaşık bir 14-15 gün süren bir deney. Her gün bir yükleme kademesi yapıyordunuz, hatırlayın. Bunun sonucunda da bir ön konsolidasyon basıncı hesaplıyorduk. Bu ön konsolidasyon basıncından da aşırı konsolidasyon oranı. Yani neydi aşırı konsolidasyon oranı? Şöyle bir zemin tabakaları düşünelim. Şöyle bir zemin tabakamız var. Şurada da bizim ilgilendiğimiz bir zemin elemanı var. Ne oluyor? Şu üstteki tabakanın ve tabii şu kısım da dahil üstteki tabakanın ağırlığı altında bu konsolide oluyor. Şu elemanda bir konsolidasyon gerçekleşiyor. Konsolide oldu. Sonra bir ne olabilir? Erozyon neticesinde ya da ne bileyim burada bir kazı yapıldı. Bu zemin, şu tabaka kaldırılabilir. Ne oldu? Üzerindeki yük hafifledi. Şimdi artık bu zemin aşırı konsolide bir zemin durumunda. Ne demek o? Önceden yüklenmiş. Yani önceden böyle bir tabaka varmış. Bu kalkmış. Peki bu tabakanın ağırlığı ne? İşte bu yine zemin birin sonundaydı konsolidasyon teorisinde kil zeminlerde böyle bir hafızadan bahsetmiştik. Önceden yüklenmiş olduğu gerilmeyi hatırlıyor diyor. Onu isterseniz bir bakın. Bu değer, bu ağırlığın değeri oranı şu anki gerilmeye oranlıyoruz. Yani aşırı konsolidasyon oranı dediğimiz şey o.
Önceden yüklenmiş olduğu değeri sigma C ile gösteriyorduk. Şu anki gerilme değerine oranladığımızda neyi buluyoruz? Aşırı konsolidasyon oranını. Eğer bu değer 1'e eşitse, yani bu ikisi birbirine eşitse, yaklaşık 1 ise normal konsolide kil. Eğer bu değer birden büyük ise o zaman bu değer derken tabii şöyle yapalım, karışmasın. Şu değer birden büyük ise o zaman, yani sigma C üssü önceden yüklenmiş olduğunu gösteriyorsa, birden büyükse bu sefer aşırı konsolide kil. Yani önceden yüklenmiş. Yani sıkışmış demek. Aslında aşırı konsolide kil normal konsolide kile göre daha az deforme olacaktır. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. İşte bu deneyleri yapmadan bir 15 gün beklemeden bunu şu şekilde N60'tan bulabiliyoruz. Ama yine bakın işin içinde kil var. Kil oldu mu? Dikkat edin. Başka neler önerilmiş bakalım. Yine QU ile ilgili bir takım bağıntılar var. Yani yine serbest basınç mukavemeti QU. Ne demiş? Kil için 25 çarpı N, siltli kil için 20 çarpı N demiş. Bakın burada hep N'ler kullanılmış. Yani ham değerler kullanılmış bunları bulurken. Orta plastisiteli killer için işte kil, bakın burada şurada da kil var. 24 N demiş. Bu araştırmacı 25 N demişti. Kohezyonlu zemin 58 N üzeri 0,72 demiş bu araştırmacı. Bunlar birbirine yakın değerler olabilir. Çok alakasız da olabilir. Yani mesela kohezyonlu zemin 12,5 N burada da örneğin. Kil de kohezyonlu zemin sınıfında. Yani genelleştirmişler. Bu şekilde bunların her biriyle kontrol sağlayabilirsiniz. Yine SPT-N değeriyle, ama bu sefer bakın ham SPT değerleri bunlar. O düzeltilmemiş yine. Kıvam arasındaki ilişkiler bu şekilde verilmiş. İşte 25 kilopaskaldan düşükse bu 25-50 arasında yumuşak kıvamdaymış. Ne? Tabii 2 ile 4 arasında SPT değeri. Orta katı 4-8 arasında SPT değeri orta katıymış. İşte kayma dayanımı 50-100 falan gibi gidiyor. Sert bir kil neymiş? 30'dan büyük darbe sayısı 400 kilopascal da serbest basınç dayanımı daha büyük diye tanımlanmış.
Evet, biraz önce söylediğimiz CU ve SPTN arasındaki ilişkiler yaklaşık sonuçlar veriliyor. Daneli zeminlerde, yani kum çakıl zeminlerde N değeri neden etkileniyormuş? Bir de örtü basıncından, yani üzerindeki jeolojik yükten etkilenmekte. Bunun için N değerinin düzeltilmesi, N core'un hesaplanması gerek. Yine bunu göstermiştik. N corrected, düzeltilmiş N diye geçiyor. Neymiş bu? N core ne demekmiş? 100 kilopaskallık üst tabaka basıncına göre düzeltilmiş N değeri. Şimdi CN örtü yükü düzeltmesi. Kök içinde şuydu CN 100 bölü sigma 0 üssüydü ya da sigma B. N ham SPT değeri. Bu ikisini çarptığınız zaman örtü basıncına göre düzeltilmiş değeri elde ediyoruz. Başka ne ilişki var? Bakın şimdi N-core'la, N-core neydi? Kohezyon, granül zeminler için geçerli bir düzeltme. SPT değerine bağlı ama N-core'u hesaplamışız. Relatif sıkılıklar. Relatif sıkılık içinde laboratuvarda bir deney yapıyorduk. O deneyi yapmadan yaklaşık relatif sıkılık arazide bu şekilde oluyormuş. Demek ki 30-50 arası mesela bakın 60-95'lik yüzde relatif sıkılık veriyor bize. 0-5 arası çok gevşek bir zemini gösteriyormuş demek. Yok, onunla bulmayacağım, formülle bulacağım derseniz alın size başka bir ampirik ilişki. DR 12.2 ne lazım bu sefer? Bakın N60 lazım. İşte aşırı konsolidasyon oranı lazım. Kumlarda da yine normal konsolide, aşırı konsolide killerde kadar olmasa bile yine var. Sigma 0 üssü jeolojik yük. PA buraya yazmamışız ama atmosferik basınç olması gerekiyor yanlış hatırlamadıysam. CU'nun karesi, şurada küçük CU kohezyonun karesi, pardon özür dilerim, kohezyon değil tabi. Üniformluk katsayısı şeylerde, zeminlerde, granül zeminlerdeki üniformluk katsayısı. Nereden buluyorduk bunu? Bunu elek analizi yapıp elek analizinden hesaplıyorduk. Sigma 0 efektif örtü basıncı değeri o noktadaki demiş. Sigma 0, evet, şu anki jeolojik gerilim. Buradan bir DR değeri de hesaplayabilirsiniz. Başka ne vermiş? Yine N1.60 bakın bu sefer. N1.60'a bağlı yine relatif sıkılık. Burada diğer katsayıların CPCA'nın tanımı var. Bu şekilde bunları hesaplayıp buradan bir aşırı DR bulabiliriz.
Burada daha detaylı şekilde yazmışız. Sadece ampirik bağıntı değil, bu şekilde De Mello mesela SPT sonuçları ile çimentolaşmış kumların efektif sürtünme açısı, yani kayma mukavemeti açısı arasında bir ilişki bulmuş. Ne diyor? Bu ilişki sadece 2 metreden büyük derinliklerde kullanılmalıdır. O zaman burada mesela neyimiz var? SPT ne değerimiz var şurada? SPT değeri N değeri var. Yani N değeri ne bu? Düzeltilmemiş değer. Bunu biliyorsanız eğer ve düşey gerilmeyi biliyorsanız mesela ne olsun? SPT N değerimiz 20 olsun diyelim. 20. Düşey gerilme 200 olsun. Bu şekilde bağladık. Bunun ikisinin arasında 35 ila 40 derece arasında bu şekilde mesela 36 derecelik bir ya da 37 derecelik bir ne olacaktır? Fi açımız olacaktır. Buradan fi'yi efektif, bakın fi üssü demiş, efektif değer çimentolaşmış kumlar için kullanabiliriz. Evet, burada bir ara verelim.